Sevgili arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Herbalife Termo'yu anlatıyor olacağım. Benim ismim Hayati Demir. Bugün termo ile ilgili çok heyecanlıyım. Sizlerin de heyecan duymasını istiyorum. Çünkü bu ürün mükemmel bir ürün. Yepyeni, yeni ve güncel bilgilerle bugün bu videoda her şeyi sizinle paylaşacağım. Herbalife Termo dediğimiz zaman aklımıza gelen birçok soruyu bu videonun içeriğini takip ederek sizler de rahatlıkla anlayacaksınız ve günlük hayatta Herbalife Termo'yu kullanırken neleri yapıp neleri yapmayacağınızı da çok kolay anlayacaksınız. Sevgili arkadaşlar, çok kısa ürün bilgisi vereceğim. Asıl benim temas edeceğim nokta beslenme alışkanlıkları. Beslenme alışkanlıklarını değiştirdikten sonra insan mükemmel bir seviyeye geliyor ve şimdi bu arada elimde tablet kutum var. Tablet kutumun içerisinde ne var? Termo var, vitamin var, omega var. Şimdi birkaç tane termoyu size göstereyim. Gördüğünüz gibi kahverengi sıkıştırılmış bir tablet. Peki termo tabletin kutusu nasıl bir şey? Yeni başlamak isteyen insanlar için termo tabletin kutusu böyle. Standart bir kabı var. Sanki ilaç kutusuna benziyor ama kesinlikle Herbalife Termo bir ilaç değildir. Sihirli bir çubuk hiç değildir. Şimdi Herbalife Termo ile ilgili yeni bilgiler paylaşacağım dedim ya. Bu arada bu açılmamış bir kutudur arkadaşlar. Böyle standart. Şimdi ola ki Herbalife Termo'yu kullanmak istiyorsanız bu bilgileri bir kenara not etmenizi istiyorum. Buraya kadar olan bölümde birkaç şeye, doneye denk geldik. O da nedir? Kutusu nasıl? Ürünün kendisi nasıl? İşte Herbalife Termo ekşi mi tatlı mı? Hayır, kesinlikle ekşi de değil, tatlı da değil. Şimdi şöyle yapıyoruz. Biz bu ürünü bir Herbalife programının içinde kullanıyoruz ve kullandığımız programda da ne yapıyoruz? Biz bu ürünü hemen hızlı bir şekilde başlamıyoruz. Neden böyle söylüyorum? Şimdi Herbalife ürünlerini kullanmak isteyip de ürünleri farklı bir mecradan aldığınız zaman bu termoyu aldığınız anda ürüne başlamış oluyorsunuz ve bizlere dönüş yapıyorsunuz. Sonuçta hüsran oluyor. Bu yüzden bu noktayı özellikle üstüne basıyorum. Biz termo tableti Herbalife yaşam koçlarının hiçbirisi bu termo tableti hemen siz kullanın diye bir tavsiyemiz yok. Neden? Nedeni çok basit. Öncelikle örnek veriyorum, aşağı kontrol, yani kilo kaybını hedefliyorsak ne yapıyoruz? Önce vücudumuzu diğer ürünlerle bir Optimize ediyoruz. Optimize etmek ne demek arkadaşlar? Hedefine odaklanmak demek. Hedefi görmek demek. Hedefi gördüğünüz anda, vücudunuzdan bahsediyorum. Hedefi gördüğünüz anda Herbalife Termo zaten otomatikman sizi uyanık, dingin ve pür dikkat bir hale getirebilir. Ama bunun içeriğindeki, termonun içeriğindeki malzemelerin çok aktif bitki formülü olduğunu da burada söylemeden, bahsetmeden geçemeyeceğim. Şimdi termonun neden bu kadar dikkat, neden bu kadar pür dikkat, uyanık hale getirdiği içeriğindeki basit formülden geliyor. Basit ama bilim destekli bir formül Herbalife Termo. Bu bitki karışımı, bu toz tablet ne işe yarayacak biliyor musunuz? En başta vücut ısınızı yükseltiyor. Vücut ısınız yükseldiği zaman ne yapıyorsunuz? Hafif bir normal efordan daha fazla bir performansa sahip oluyorsunuz. Yerinizde duramayacaksınız falan demiyorum kesinlikle. Ama yerinizde durmak istemiyorsanız da mutlaka hareketle Herbalife programlarının içerisinde termoyu bu şekilde kullanacağız. Yoksa ben açık ve net söylüyorum. Burada oturuyorum. Benim kilomu birileri kontrol etsin ama ben hiçbir şey yapmayayım. Öyle bir dünya yok sevgili arkadaşlar. Madem ki Herbalife Termo dedik, Herbalife Termo'yu nasıl kullanacağız dedik. Mesela aktif bir insan ne yapmalı biliyor musunuz? Çok kısa söylüyorum. Aktif bir insan, spor yapan, yürüyüş yapan, işte koşu, yüzme neyse artık. Hemen bu faaliyetten bir yarım saat önce termoyu almalı. Ama bu genel geçer bir tabir. Hiç hareket etmeyen bir insan da termoyu kullanabilir mi? Evet, kullanabilir. Ama bunun üstüne bir artı, bir plus, yani bir pozitif işareti koyup da yürüyüşe başlar, en küçük hareketlerle evde biraz çalışır. O zaman harikuladenin harikasını yakalamış olacağız. Herbalife Termo'yu günlük yaşantınızda bir ara öğün gibi düşünebilirsiniz. Neden böyle söylüyorum? Normal rutin pozisyonda ürün kullanıyorsunuz. İşte nedir? Herbalife çayla birlikte kullanıyorsunuz. Shake'le birlikte kullanıyorsunuz. Aralarda termoyu kullanıp bol bol su içtiğimiz zaman ne olacak? Vücudumuz yavaş yavaş çarkları çevirmeye başlayacak. Ama kesinlikle şunu söyleyeyim. Bu bir ilaç değil arkadaşlar. Bizden ya da üründen mucize beklemeyin. Sadece ve sadece bireysel koçluğa inanın. Bireysel koçlukla sonuç almaya inanın. Yoksa herhangi bir işte doktor tavsiyesiyle verilmiş bir tablet de değil. Efendime söyleyeyim, aktardan aldığınız sıradan basit bir karışım da değil. Evet, bunun arkasında da bilim var. Bunun arkasında da beslenme uzmanları var ama belli bir program içerisinde. Anlaşıldı.
Şimdi burada günlük programınızda işte Herbalife Termo yağ yakar mı, yakmaz mı, işte şu olur mu, bu olur mu gibi soru işaretlerini silip sadece şuna odaklanmanız gerekiyor. Vücudunuzun kombinasyonuna göre bir program ve bu programın içerisinde unutmayın, Herbalife programları bireysel olarak düzenlenir. Ali'ninki Ahmet'e, Ahmet'inki Fatma'ya uymaz. Bunu kesinlikle söylüyorum. Her videomda bunlardan bahsediyorum. Sevgili arkadaşlar, termoya dair bilmek istediğiniz soruları videomuzun altına paylaşırsanız biz de buradan yanıtlamaya çalışacağız. Bu arada kanalımıza abone olarak yeni güncel Herbalife videolarını da buradan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.